Derin bir kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı mahlep. Unu ilave etmeye geçiyorum. Unu ilave ettikten sonra hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladım. Toplamda dört su bardağı un ilave ettim. on dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenen hamuru tezgaha alıyorum. Eşit şekilde dört tane beze hazırlıyorum. Bezeleri kenara alıyorum. Bir miktar un serperek ilk bezeyi açmaya başlıyorum. İlk hamuru bir servis tabağı büyüklüğü kadar açtıktan sonra kenara alıyorum. Diğer hamurları da aynı şekilde açıp hazırlıyorum. Hamurları açtıktan sonra bir tabağın içerisine alıyorum. Eritmiş olduğum yüz gram tereyağından bir miktar üzerine sürüyorum. Yağın her tarafa gelmesine özen gösterelim. Son katı da üzerine kapatıyorum. Kalan yağı da tekrar üzerine sürüyorum. Hamurları yağladıktan sonra üzerine streci kapatıyorum. Ve dolapta yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamur dolapta dinlendikten sonra tezgaha alıyorum. Ve merdane ile yavaş yavaş açmaya başlıyorum. dört katını birden merdane ile açmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş elimle çekiştirerek açabildiğim kadar açıyorum. Mahlebin kokusu hamurda inanılmaz güzel geliyor arkadaşlar. Hamuru bu şekilde açabildiğim kadar büyük açtım. İç malzemesi olarak peynir ve maydanoz kullanacağım. yetmiş gram peynir yeterli olacak. Peyniri hamurun üzerine döküyorum. Sadece beyaz peynir kullandım. İç malzemeyi hamurun yarısına kadar süreceğim. Hamurun yarısına kadar peyniri sürdüm. Şimdi rulo yapmaya geçiyorum. Böreğin kalınlığını yaklaşık iki parmak kalınlığında kesmemiz yeterli olacak. Börekleri kesip hazırladıktan sonra bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Bir miktar beyaz susam ve çörek otunu da karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Börekleri bu şekilde hazırladıktan sonra hafif elimle bastırıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum yumurtalı sosa kenar kısımlarını bandırıyorum ve kenar kısımlarını da çörek otuna sürüyorum.
Hazırlamış olduğumuz poğaçaları fırın tepsisine diziyorum. Daha sonra kalan yumurta sarısını da poğaçaların üzerine sürüyorum. yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Nefis poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Mahleple hazırlamış olduğum bu tarifi mutlaka evlerinizde denemelisiniz. Şöyle görselini ve lezzetini daha yakında paylaşmak istiyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.